İstanbul Taksim'deki korku evine giden genç kadın oyun sonunda darp raporu aldı, karakola giderek şikayetçi oldu. Aslında korku evinin amacı zaten para ödeyip gelenleri korkutmak ama şikayetçi kadının iddiası oyundaki korkutmanın aşırı temas ve elektroşok cihazı kullanılarak fazlaca abartılması. Suçlanan çalışan kamera karşısında kendini savundu. Korku evi ise şikayet sonrası mühürlendi.
Korku evinde dehşeti yaşadı. Çalışan müşterinin boynuna sarıldı. Elektroşok cihazını kullandı.
Testere, şok bunlar oluyor zaten. Bunlar doğal şeyler. Yani bunlar gelen bütün de müşterileri yapıyoruz ama onlar çok abartı.
Olay Taksim'deki bir korku evinde yaşandı.
Cumartesi gecesi 7 kişilik grup Taksim'deki işte bu korku evine geldi. Çalışanlar konsepti anlattı. Dakikalar sonra oyun başladı.
Benden onları korkutmamı istediler. Ben de onları güzel bir şekilde aldım. Burada onları ağırladık. Kendileri temas yok dediler önce. Ben de dedim ki hani işte konseptimiz gereği temas ediyoruz. Onlar da sonra biraz olmasın olmasın dediler. Yani hani sonradan neyse tamam temas olsun dediler.
Bir süre devam eden oyun genç kadının istediği gibi gitmedi. Çalışan genç kostümüyle onun bulunduğu odaya girdi. Boynundan tutarak yere yatırdı.
İşte boynundan tuttum, sürükledim falan. Elektroşok vardı benim elimde. Elektroşok bastım.
Elektroşok üzerine genç kadın iyice çileden çıktı.
Oyunun belli bir bölümünde şok illaki olacak dedim. Onlar da tamam dediler. Ve ben de onlara şok bastım. Kızın sadece şöyle bir parmak ucuna bir şok bastım. Oyun bittikten sonra hani bana demediğini bırakmadılar.
Seans bitince 24 yaşındaki genç kadın darp raporu aldı. Karakola giderek şikayetçi oldu. Gözaltına alınan çalışan ifadesinin ardından serbest bırakıldı. Korku evi ise mühürlendi.